Nice katı kalbi İslam'ın güneşiyle aydınlatan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tüm insanlığı aydınlatmak adına Arap Yarımadası'nın dışındaki devletlere gönderdiği davetlerden bahsediyorduk. Dün Bizans Kayseri Heraklius'a gönderilen mektubun içeriğinden bahsetmiştik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gönderdiği mektubu Ebu Sufyan'ın okuması ve kralla olan diyaloğundan bahsetmiştik. Bugün de kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Davet mektuplarının gittiği devlet reislerinden birisi de İran'ın Kisrası'ydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İran Kisrası olan Hüsrev Perviz'e Abdullah bin Hüzeyfe radıyallahu anh'ı göndermişti. Kendisini çok büyük gören, kibirli, gururlu bir kral olan Hüsrev, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mektubu kendisine iletilince, kendisinin isminden önce Allah Resulü'nün isminden, Allah'ın ve Resulü'nün isminden bahsedilmesinden dolayı ne yapmış? Kibrine dokunmuş, gururuna dokunmuş, şiddetlenmiş, şiddetlenmiş ve bunun dolayısıyla Allah Resulü'nün gönderdiği o mektubu yırtıp hakaret edecek kadar ileriye gitmiştir. Ve davet mektubunun gittiği krallardan sadece bu karşılığı veren Hüsrev'dir. Onun dışındaki krallar böyle bir karşılık vermemiştir. Halbuki Peygamber Efendimiz onu Allah'a ve Resulüne davet ediyordu. Yani onun iyiliğine olan bir davette bulunuyordu. Hem onu hem onun teması olan halkını İslam'a davet ederek onları ateşten uzaklaştırmaya çalışıyordu. Halbuki onlar Hakk'a davet edilmişlerdi. Bundan dolayı memnun olmaları gerekirken kral olan Hüsrev şiddet gösterip hakaretlerde bulunuyordu. Ama Allah Celle Celaluhu Habibinin emrine aykırı hareket edenlerin başına birçok musibetler getirdiği gibi bunun başına da musibetler geliyor. Nasıl geliyor? Hüsrev bu hareketten sonra şiddetli ve hiddetli bir şekilde Yemen valisi, yani İran'ın Yemen valisi olan, Sasani Devleti'nin Yemen valisi olan Bazan'a haber gönderiyor. Diyor ki şu Medine'deki Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem ölü vela diri benim karşıma, huzuruma çıkartın. Bazan da emri aldığı zaman emre itaat ediyor ve iki kişiyi Medine'ye gönderiyor. Ama bu arada o kibir abisesi olan kral kendi evladı olan Şiravey tarafından iktidardan ediliyor, alaşağı ediliyor ve kendisine de o gurura, kibire kaptırdığı tahtı kalmıyor. Medine'ye gelen Bazan'ın iki adamı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşüyorlar. Allah Resulü onlara haber veriyor. Diyor ki sizin kralınız alaşağı oldu. Gidin benden Bazan'a selam söyleyin.
Artık çökmekte olan bir İran'a tabiyet yerine bize tabi olsun, İslam'ı tercih etsin, böylelikle bizim nezdimizde değerli olsun diye haber gönderiyor. Bazan da bu teklifi kabul ediyor, Müslüman oluyor. Onunla beraber Yemen'deki halk da Müslüman oluyor ve böylelikle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin krala gönderdiği mektuba bir vali karşılık vermiş oluyor ve Müslüman olarak Allah Resulü'nün atadığı ilk vali oluyor. Zaten kendisi valiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu yine görevinde bırakıyor ve Müslümanların içerisinden Allah Resulü'nün ilk vali olarak atadığı kimse oluyor. Bir diğer mektup da Mısır'ın hakimi Muvakıs'a gönderiliyor. Muvakkıs davete iyi bir cevap veriyor ve şöyle bir mukabelede bulunuyor. Mukavvıs'tan Allah'ın Abdullah oğlu Muhammed'e selam olsun. Mektubunu okudum. Zuhuru beklenen bir peygamber zaten bekliyordum ama bunun Şam'dan çıkacağını bekliyordum. Bundan dolayı şaşırdım. Bizler senin mektubunu iyi karşıladık, davetini de iyi karşıladık ve sana Mısır'da makamları, mevkileri yüksek olan, sevilen sayılan iki kız gönderiyorum. Elbise ve binek gönderiyorum diyerek hem daveti iyi karşılamış hem de Allah Resulüne hediyeler göndermiştir. İşte bu gönderdiği iki hediyeden, iki kızdan birisi olan Allah Resulü'nün son evladı olan İbrahim'in annesi olan nedir? Maria annemizdir. Bunu Mısır kralı Mukavvıs göndermiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlenmiş ve ondan İbrahim adında bir evladı olmuştur. Diğer gönderdiği kız ise Sirin'dir. Onu da Allah Resulü şairi olan Hasan bin Sabit'e vermiştir. Böylelikle Allah Resulü'nün davetini güzel bir şekilde karşılayan krallardan biri olmuştur. Ama dün de bahsettiğimiz Heraklius gerekse Mukavvıs ne yapmamışlardır? Müslüman olmamışlardır. Veya Heraklius'un Müslüman olduğuna dair bazı rivayetler olsa da net değildir. Bir diğer mektup da kime? Habeşistan kralı Necaşi'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gönderilmiştir. Necaşi İslam tarihi açısından, ümmet açısından çok değerli bir kraldır. Niye? Müslümanların en çok sıkıntı çektiği bir zamanda onlara kucak açıp onları himayesi altına almış, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmiş ve onları isteyen, kendisiyle ticareti olduğu halde isteyen, buna rağmen onları vermeyen bir kraldan bahsediyoruz. Mekkeli müşrikler, Kureyş onları geri istediği halde onları vermeyip kendi himayesi altına alıp onları koruma altına alan bir kraldan bahsediyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin davet mektubu Necaşi'ye ulaşınca Necaşi İslam'ı kabul etti ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme tabiyetini ortaya koydu. Allah Resulü ikinci bir mektupla ona şöyle haber gönderdi. Ey Necaşi, Müslümanlardan sana sığınanları bana Medine'ye geri gönder. Bu emir üzerine Necaşi oradaki Müslümanlar için bir gemi ayarladı ve gemiye bindirip Müslümanları ne yaptı? Habeşistan'dan Medine'ye hicretlerini sağladı. Medine'ye ulaşmalarını sağladı. Gelenler arasında Ebu Sufyan'ın kızı Ümmü Habibe de vardı. Ebu Sufyan müşrik ama kızı Müslüman. Yani bu tezatı her yerde görüyoruz. Diğer müşriklerin önde gelenlerin birçoğunun evladı Müslüman olmuştur. Bir kısmı ilk başta, bir kısmı sonradan ama hepsi Müslüman olmuştur. Ebu Sufyan'ın kızı da Müslümanlardan birisiydi ve kocasıyla beraber Habeşistan'a göçenlerden birisiydi. Ama Ümmü Habibe orada iken kocası, kocası vefat ediyor ve dul kalıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye ulaştıklarında Ümmü Habibe'yi nikahına alıyor. Dul bir kadın. Yani buradan maksat nedir? Ebu Sufyan Mekke'nin lideri ve o da onun kızı. Yani akrabalık bağlarıyla İslam'ın daha güçlü bağlar sağlamasını amaçlamaktadır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evliliklerine sadece şehevi arzu ve istek olarak bakan bazı zihniyetler bunu anlamaktan uzaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evliliklerine baktığımız zaman hepsinin bir amaca hizmet ettiğini görürüz ve birçoğunun da dul olduğunu görürüz. Yani bir peygamber, bir ülkeyi, bir devleti yöneten bir kimse istediği zaman bekar bir kızla, yani daha evlenmemiş bir kızla evlenme şansına sahip değil mi? İstediği kadar evlenebilir. Ki o zamanın şartlarında zaten bu gayet normal, doğal bir şey olduğu halde Allah Resulü'nün evliliklerinin çoğunluğuna bakıyoruz, dul kadınlardır. Ve bazılarının yaşı kadınlık vazifelerini yerine getiremeyecek noktada olan kadınlardır. Onlar bizim annelerimizdir, değerlidir ama ne açısından değerlendiriyoruz? Yani Allah Resulü'nün bu evliliklerinde dünyevi, şehevi bir arzu hedeflememektedir. Amacı siyasi olarak İslam'ın daha fazla kimseye ulaşması ve bağları kuvvetli olarak bir araya getirip birleştirme amacı gütmektedir. Bu evlilikte o amaca istinaden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gerçekleştirilmiştir. Bunu da altını çizmekte yarar var. Necaşi'den bahsettik. Necaşi hicretin dokuzuncu yılında vefat ediyor.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun gıyabında Medine'de cenaze namazını kılıyor ve bugün biz gıyaben kıldığımız cenaze namazlarının kökeni burasıdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesidir. Allah Resulü Necaşi için dua ediyor. Onun için hayır duasında bulunuyor. Onun açıdan baktığımız zaman bu davet mektuplarının gittiği en değerli kral Necaşi'dir. Müslümanlığı kabul etmiş, Müslümanlara yardımcı olmuş, en zor zamanda Müslümanlara kapı açmış bir kraldır. Allah rahmetiyle muamele etsin diye de biz de bugünden onun için duada bulunuyoruz. Bunlar kimlerdi? Krallardı. Allah Resulü'nün davet mektubu gönderdiği krallar. Bir de bunun dışında kimler vardı? Arap liderler vardı. Arap kabilelerin, büyük kabilelerin liderleri vardı. Allah Resulü bunlara da davet mektubu gönderdi. Gönderdiklerine baktığımız zaman Arap liderlerinden gönderilen mektuplara karşılık olarak daveti kabul eden bir tek Bahreyn emiridir. Mektubu güzelce karşılamış ve İslam'a girmiş. Onunla beraber onun kabilesi de İslam'ı kabul etmiştir. Böylelikle davet mektubuyla İslam'a girenlerden bir grup olarak da Bahreyn emirini net bir şekilde görüyoruz. Yemame reisine geldiğimiz zaman Allah Resulü'nün mektubunu aldığı zaman beni burada idareci olarak bırakırsa Müslüman olurum cevabını verdi. Yani şart koştu. Müslümanlık aslında neydi? Teslim olmaktı. Dünyalıklardan geçip ahireti hedeflemekti. Yani dünyalık çıkarlar, menfaatler için gönderilmiş bir din değildi. Ama o ne istedi Allah Resulü'nden? Makamımda beni bırak, makamımda kalayım. O makam bende olursa ben de Müslüman olurum. Şart koşunca Allah Resulü elinde bir karış yer olsa bile ona sana vermeyeceğim diye cevap gönderdi. Ve onun bu teklifini Allah Resulü reddetti. Çünkü bizler İslam'ı seçmekle dünyevileşmeyi değil, uhrevi hedefleri seçmek için iman etmiş kimseleriz. Kim makam ve servet için İslam'ın içerisine girerse onun yaptığı ne ibadetlerin ne de yaptığı güzel işlerin Allah katında bir değeri olacaktır. Çünkü biz sadece dünyadan bize Allah'ın verdiği nimetlerden Allah'ın çizdiği çizgiler dahilinde yararlanırız. Onlardan Allah yolunda harcarız ve sadece Rabbimizin rızasını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olma hedefiyle hareket ederiz. Kim bunun tersinde hareket ederse de elimizin tersiyle itmemiz gerektiğinin açık bir göstergesidir. Bugün bazı kimseler var ki İslam'ın bir neferi olarak kendilerini İslam'a şeref kattığını düşünecek kadar yozlaşmış insanlara bir mesajdır bu. Kimse İslam'a şeref katamaz, kimse İslam'ı yüceltemez. Kim İslam'ın içerisine girer, onun emir ve yasaklarını yaparsa şeref bulur.
Saygınlık görür, Allah katında ecri yükselir, Allah Resulü'nün indinde bir ümmet olarak değer bulur. Bunun dışındaki bütün noktalar sadece şeytanidir ve nefsanidir diye altını çizmekte yarar var. Bunların dışında Yemen ve Umman reislerine de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem davet mektupları göndermiş. Onlar ise bunu kaba karşılamışlar, reddetmişler. Böylelikle kendilerine sunulan cennet nimetini ellerinin tersiyle iterek kendi kendilerine yazık etmişlerdir diye ne yapmak lazım? Ortaya koymak lazım. Ve bir diğer mektup, son mektup ki Suriye Araplarının reisi olan Haris'e gönderilmiştir. Kendiyle gönderilen mektubu kendisine bir hakaret olarak gören bu zayıf ve aklı kıt insan ne yaptı? Müslümanlara karşı harekete geçme niyetini ortaya koydu. Nasıl olur da benim gibi büyük bir insana tutup da şuradaki bir yetim bir mektup gönderip beni kendi emrine davet eder diye kızgınlıkla Müslümanlara karşı harekete geçmeye ne yaptı? Yeltendi. Bunu da yapmasındaki amaç ne? O sadece kendi kabilesinden mütevellit bir kimse değildi. Bizans'a bağlıydı. Bizans'ın gücüne güvenerek Müslümanlara meydan okumuştu. Nitekim daha sonraki derslerimizde göreceğiz ki bu adamın kışkırtmalarıyla Bizans'ın da içinde bulunduğu ordularla Müslümanlar karşılaşmak zorunda kalmış ve bunlara biz Mute ve Tebuk seferleri olarak adlandırmışız ve bunların adı altında inşallah yeri geldiği zaman, dersimiz oraya geldiği zaman bunları anlatacağız ve bunun sebebi kendisine davet mektubu giden Haris'tir. O onu kabul etmemiş, üstüne üstelik bir de Müslümanlara açık bir şekilde savaş açmıştır diye de bunu da belirtmekte yarar var. Anlattığımız kısımlardan dikkat çeken bir husus vardır diye öngörüyorum. Nedir o? Allah Resulü'nün krallara gönderdiği mektuplara İran Kisrası hariç hepsi olumlu yaklaşmıştır. Ve hepsinin söylemlerinde şunu görüyoruz. Ne diyor? Biz bir peygamber bekliyorduk diyor. Sebep? Çünkü onlar ehli kitaptandı. Yani Hristiyanlardı. Ve Allah Resulü diyor ki ehli kitaptan, yani İslam'ın dışındaki dinlerden bize en yakın olan Hristiyanlardır diyor. Ve burada da bunu net bir şekilde görüyoruz ki Hristiyanlar olan krallar Allah Resulü'nün tebliğine, davetine her ne kadar Müslüman olarak karşılık vermemişse de bir kısmı olumsuz da yaklaşmamış, hakaret etmemiş ve güzel karşılamışlardır. Bunun sebebi onların İncil'de gelecek olan peygamberin özelliklerini görmeleri sebebiyledir.
Çünkü kaynağına daha yakın bir zamandır İncil açısından. beş yüz yıllık bir zaman, altı yüz yıllık bir zaman İncil'in gelmesiyle oluşan zaman farkı. Bugünkü kadar üzerinden bin dört yüz sene geçmemiş. Yani iki bin seneye yakın bir sene geçmemiş İncil'in. İncil'in nüshaları daha bugüne göre daha sağlam olduğundan dolayı peygamberin özelliklerini onlar orada o kitapta görüyorlardı. Ondan dolayı da Allah Resulüne karşı ters bir hareketlerini görmüyoruz. Sadece iman etme hususunda zafiyet yaşadıklarını, bunun sebebinin de bulundukları koltukları korumak adı altında olduğunu görüyoruz. Sadece Necaşi'nin buna olumlu, yani Müslüman olarak geri dönüş yaptığını görüyoruz. Bizler şunu bileceğiz ki Allah Celle Celaluhu her dönemde karanlıkları aydınlatacak bir rehber göndermiştir. O zaman da cahiliyenin karanlığı insanları büsbütün sarmış, bütün bir dünya zulmetin içinde, karanlığın içindeydi. Ve o krallar da kitaplarından görüyorlardı ki o karanlığı aydınlatacak bir rehberin gelmesi yakındır. Ondan dolayı iyi karşıladılar. Bu bugün de geçerlidir. Bugün de dünya bir karanlığın içindedir, zulmet içindedir. Müslümanların zulüm gördüğü bir dönemi yaşıyoruz ama bu durum karşısında asla umutsuz değiliz. Çünkü Allah Celle Celaluhu her karanlığın aydınlığından muhakkak aydınlık var etmiştir. Bugün olmazsa yarın muhakkak biz aydınlığa kavuşacağız diye ümit besliyoruz ve buna inanıyoruz. Müslümansak buna inanmak zorundayız. Çünkü Müslüman ümit var olmak durumundadır. Asla Allah'tan ümidini kesemez. Ama mesele şudur ki kişisel bazda kendi açımızdan baktığımız zaman zamanımızın İslam'la aydınlanması değildir mesele bizim açımızdan. Bizim açımızdan mesele o yolda, o davada ne yapmak? Mücadele vermektir. Eğer bizler bu dava uğrunda mücadele verirsek, Allah için yola çıkar ve bu mücadelenin içerisinde olursak, Allah Celle Celaluhu nurunu tamamlasa da tamamlamasa da bizim açımızdan bir kayıp yoktur. Çünkü mesele kişilerin kendi şahıslarında yaptıkları amelleri ve imanıdır. Amel imanla beraber olmuşsa, iman bir kalpte yer bulmuşsa, bunun için mücadele vermişse muhakkak Allah Celle Celaluhu karşılığını verecektir diye altını çizmekte yarar var. Biz gönlümüzü İslam'a açacağız. İslam için mücadele vereceğiz. Bütün azmimizle, kararlılığımızla bu yolda mücadele ettik mi Allah Celle Celaluhu'nun cennetiyle muamele göreceğiz diye inanıyoruz. Rabbim bizleri umduklarımıza nail eylesin. Bizler Allah Celle Celaluhu'nun davetine açık olan kimseleriz. Allah Resulü İslam'ın bütün insanlığa yayılması için mücadele verirken mektuplar göndermiş.
Bize gelen mektup da Allah'ın kitabıdır. Önümüzdedir. Bütün ifadeleriyle bize yol göstermektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadeleri gözümüzün önündedir. Bize düşen nedir? Allah Celle Celaluhu'nun emrine uymak, onun kitabını kendisine hedef seçmek, Resulünün sünneti seniyesine uymak ve bu şekilde kurtuluşa erenlerden olmak için mücadele vermektir. Rabbim kurtuluşa eren kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. İstikamet üzere devam eden kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Bu dünyada da ahirette de mutluluğu yakalayan kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.